Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir ile Can Yaman yepyeni ve çok güzel e, kareler geldi arkadaşlar. E, dizilerden haberler kanalımda paylaşım ettim. Sizler için çok güzel bir videoyla geldim. Evet arkadaşlar ve yeni yeni videoları görmek istiyorsanız kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Demet Özdemir ve Can Yaman'ı seviyorsanız izlemekte ve takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.